Merhaba arkadaşlar. Ekim 1 yayınlarıyla sosyoloji dersimize devam ediyoruz. LYS 4'ün psikoloji, mantık konularını bitirdik. Şimdi de sosyoloji konularını bitirmek istiyoruz. Burada ikinci ünitemizi anlatacağız arkadaşlar. Birey ve toplum ünitesinden bahsedeceğiz. Burada birey ve toplum ünitesinde bireyin bilinçli olan bir takım varlıklarla kabul edilen insanlar arasındaki bağ sosyal ilişki diyoruz. Sosyal ilişki iki ya da daha fazla insan arasında ortaya çıkan ilişkidir ve bu ilişkilere de sosyal bağ denmektedir arkadaşlar. Bilinçli varlıklar olarak karşımıza çıkan iki ya da ikiden fazla insanın arasında geçen ilişkiye sosyal ya da toplumsal ilişki denir. Toplumsal ilişki çeşitlerine baktığımız zaman arkadaşlar sürelerine göre ilişkiler ve niteliklerine göre ilişkiler olmak üzere iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Burada sürelerine göre ilişki denildiği zaman üç tür ilişki karşımıza çıkacak. Tesadüfi ilişki, periyodik ilişki ya da diğer bir adıyla devirli ilişki, son olarak da sürekli ilişkiden bahsedeceğiz. Tesadüfi ilişki denildiğinde kısa süreli sosyal ilişkilerdir arkadaşlar. Eğer kişiler birbirleriyle kısa bir süre birlikte oluyor ise bu tür ilişkiye tesadüfi ilişki diyoruz. Örneğin bir stadyumda aynı maçı seyreden taraftarlar, bir maçla ilgili sohbet eden insanlar arasındaki ilişki tesadüfi ilişkidir. Periyodik yani devirli ilişki ise yılın belirli zamanlarında kurulan ilişkilerdir. Her yıl örneğin Samsun Fuarı'nda mallarını sergileyen esnafların arasındaki ilişki ya da her yıl ödül törenindeki sanatçıların bir araya gelmesi, onların arasındaki ilişki periyodik ilişkiye örnek olarak verilebilir. Sürekli ilişkilerde ise arkadaşlar çok uzun süreli ilişkilerdir. Uzun süreli ilişkilere de biz sürekli ilişki diyoruz. Örneğin aynı köyde oturan insanlar arasındaki ilişkiler sürekli ilişkiye örnek olarak verilebilir. Sürelerine göre ilişki denildiği zaman eğer birlikte olma süresi kısaysa tesadüfi, Periyodik, devirli bir şekilde, örneğin her yıl düzenlenen bir etkinlikle bir araya geliyorlarsa periyodik ilişki, devirli ilişki. Uzun süreli, süreklilik arz eden bir durum söz konusuysa zaten adından da anlaşıldığı üzere adına sürekli ilişki denilmektedir. Niteliklerine göre ilişkiler iki şekilde karşımıza çıkar. Birincil ilişki ve ikincil ilişki olmak üzere. Birincil ilişki denildiği zaman arkadaşlar karşımıza aile, arkadaşlık, köy, komşuluk ilişkileri akla gelmeli. Tekrar edelim. Eğer birincil ilişkiden bahsediyorsa aile, akraba, köy, komşu ilişkileri akla gelmeli. Birincil ilişkilerin özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Duygusal iletişim fazladır. Yüz yüze ilişkilerdir. Güçlü grup bağları vardır. Karşılıklı güven, anlayış ve samimiyete dayalıdır. Yazılı kurallar yoktur. Sosyal etkileşim çok güçlüdür. Uzun süreli ilişkilerdir diyebiliriz birincil ilişkiler için. İkincil ilişki denildiğinde ise arkadaşlar sendikalar, şirketler ve kent gibi büyük gruplarda görülen ilişkilerdir diyebiliriz ikincil ilişkiler için. İkincil ilişkilerin özelliklerinden bahsedecek olursak duygusal iletişim çok zayıftır. İlişkiler resmidir. Grup içi denetim zayıf. Yazılı kurallar geçerlidir. Sosyal etkileşim çok zayıf. Kısa süreli ilişkidir. Bu tür ilişkilerde kitle iletişim araçlarının payı çok büyüktür arkadaşlar. Burada birey açısından bireylerin bir araya gelerek oluşturdukları duruma biz sosyal ilişki, toplumsal ilişki diyoruz. Şimdi de toplum kavramından bahsedelim. Toplumsal statü kavramından bahsedecek olursak arkadaşlar, toplumsal statü. Statü kavramı bireyin toplumdaki yerine, konumuna biz statü diyoruz. Bu şekilde kişi toplumda iki şekilde yer edinir, statü kazanır. Biri doğuştan gelen, diğer bir ifadeyle verilmiş statü ya da verilen statü şeklinde karşımıza çıkar. Tekrar edelim. Verilen ya da verilmiş statü denilirse arkadaşlar doğuştan gelecek yaş gibi, cinsiyet gibi, akrabalık gibi, İlişkilere biz verilen statü diyoruz. İkincil toplumsal statü ise kazanılmış statüdür arkadaşlar. Kazanılmış statü, kişi toplumdaki yerini yani statüsünü kendi çaba ve gayretiyle elde eder. Kazanılmış statülerde eğitim, öğretim önemlidir arkadaşlar. Eğitim yoluyla, öğretim yoluyla elde edilen statülere kazanılmış statü diyoruz. Bu statülerin değişmesi kolaydır. Fakat verilmiş statülerin değişimi kolay değildir. Yani zordur diyebiliriz. Kazanılmış statülere örnek olarak örneğin bir kişinin müdür olması, doktor olması, avukat olması, öğretmen olması gibi örnekler verilebilir. Burada statü kişinin toplumdaki yeri demiştik arkadaşlar. Statülerin belirgin özellikleri vardır. Statü kavramının belirgin özellikleri vardır. Şimdi de bunlardan bahsedelim. Her insan aynı anda birden fazla statüye sahip olabilir. Statülerin bazıları doğuştan getirilir, bazıları ise sonradan kazanılır. Statülerin bazıları doğumdan ölüme kadar değişmezken, ki verilen statü dedik, verilmiş statü dedik, bunlar doğuştan ölüme kadar değişmez iken bazıları daha kolay değişir. Bireyin sahip olduğu statü zamanla artar. Her statü belli bir kurala bağlıdır. Statüler birbirleriyle ilişki halindedir. Tek başına bir anlam ifade etmezler. Statüler toplumdan topluma değişiklik gösterebilirler arkadaşlar. Burada bir kavramdan bahsedeceğiz şimdi. Statüden bahsettik. Kişinin toplumdaki yeri yani konumu dedik arkadaşlar. Anahtar statü diye bir kavramdan bahsedeceğiz. Yani kilit statü. Anahtar, diğer bir ifadeyle de kilit statü şeklinde bir kavramdan bahsedeceğiz. Kişinin sahip olduğu statülerden toplumda en etkin yani aktif olanına anahtar statü diyoruz. Örneğin Selim Bey evinde aile reisi, okulda öğretmen, toplumda aydın bir kişi, mahallede komşu gibi belirli statülere sahiptir. Ama bunlardan hangisi aktif yani daha belirgin ise, baskın ise biz buna anahtar yani kilit statü diyoruz arkadaşlar.
Bir de burada toplum kavramından bahsetmiştik. Toplum kavramından bahsetmişken kişinin statüsüne uygun davranış sergilemesine toplumsal rol denmektedir arkadaşlar. Tekrar edelim. Kişinin toplumdaki yeri statüdür ve birey statüsüne uygun davranışlarda bulunur ise biz buna toplumsal rol diyoruz. Toplumsal statü kişinin toplum içindeki yerini gösterirken toplumsal rol kişinin toplumdaki yeriyle ilgili olarak kendisinden beklenen davranıştır. Toplumsal rol için şunu söyleyebiliriz. Beklenen davranış. Kimden beklenen davranış? Tabii ki bir bireyden beklenen davranıştır diyebiliriz. Toplumsal rolün özellikleri şunlardır arkadaşlar. Toplumsal rol toplumun beklentilerine uygun ise beğenilir, uygun değilse kınanır. Statüler dinamik, statünün dinamik yani hareketli yönüdür toplumsal roller. Toplum tarafından belirlenir. Bireyin tutum ve davranışları üzerinde etkilidir. Roller toplumsal yapılara göre farklılaşabilir. Bireyler farklı statülere sahip olduğundan farklı rolleri oynamaları gerekmektedir. Her bireyin anahtar statüsü olduğu gibi anahtar rolü de olabilir. Hangi statünün hangi rolü gerektirdiğine ise toplum karar verir diyebiliriz arkadaşlar. Burada kişi toplumda bir yer edinir, statü. Bu edindiği yerin beklenilen bir davranışı vardır. Buna rol diyoruz. Bazen bu roller arasında çatışma görülebilir. Buna rol çatışması denir arkadaşlar. Birey aynı anda birden fazla statüye sahip olabileceği için bu statülerden hangisine uygun davranışı yapacağına karar veremezse rol çatışması meydana gelir. Örneğin bir müdürün evde de müdür rolünü devam ettirmesi, eşine ve çocuklarına emirler yağdırması, aile reisi rolü ile müdürlük rolünün çatışmasından kaynaklı olabilir diyebiliriz arkadaşlar bu davranışı. Burada bazen roller birbiriyle çatışabilir, bazen de rol pekişebilir arkadaşlar. Rol pekişmesi dediğimiz kavram ise bireyin sahip olduğu farklı statülerdeki rollerin birbirini kolaylaştırmasına rol pekişmesi diyoruz. Birbirini kolaylaştırması olayı var pekişmede.
Örneğin bekarken anaokulu öğretmeni olan bir genç kızın evlendikten sonra annelik rolünü oynaması daha kolay olur. Buna da rol pekişmesi denir arkadaşlar. Kişi rollerini gerçekleşirken toplumda bir saygınlık kazanır. Buna toplumsal saygınlık ya da saygınlığın diğer bir adı ise arkadaşlar prestijdir. Toplumsal ya da sosyal prestij şeklinde karşımıza çıkan bir kavram olacak. Prestij, saygınlık ya da diğer bir ifadeyle arkadaşlar itibar demektir. Bir bireye ya da gruba başka birey ya da kişiler tarafından üstünlük sağlayan duruma sosyal prestij ya da itibar denir. Örneğin doktorluk bir statü olmasına karşın bir doktorun özel yeteneklerinden dolayı çevresinde aranır duruma gelmesine, yani ün kazanmasına itibar denilmektedir. Burada bizim sosyal bir takım değerlerimiz ön plana çıkıyor. Toplum yüklüyor çünkü insanlara değeri toplum yüklüyor. Biz buna sosyal değer diyoruz arkadaşlar. Sosyal değer deyince bir toplumun bireyleri tarafından paylaşılan toplumun iyiliğini ve ihtiyaçlarını karşılaması açısından yararı görülen iyi, doğru, güzel gibi ölçütlerdir. Tekrar edelim. Toplumsal ya da sosyal değer diyorsa toplumdaki kişiler tarafından kişilerin iyi kavramını, güzel kavramını ya da doğru kavramını belirli bir davranışın içerisine, beklenen davranışın içerisinde göstermeye biz sosyal değer diyoruz. Burada sosyal değerler toplumun fertlerinin ortak duygu ve düşüncelerini yansıtır. Toplumun birliğinin güçlenmesine yardım eder. Toplumsal kurallara temel oluşturur. Farklı önem derecelerine sahip olabilirler. Toplumsal katılım yoluyla kuşaktan kuşağa aktarılırlar. Ahlak, inanç ve ilkelere dayanırlar. Toplumdan topluma değişirler. Aynı toplumda zamanla da değişebilirler. Önemini yitiren değerler ortadan kalkar iken yeni ihtiyaç halindeki değerler yaratılır diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak toplumsal değerlerle ilgili vurgulamamız gereken bir nokta var. Toplumsal değerlere bağlılık azalırsa toplumsal bunalımlar ortaya çıkar arkadaşlar. Bunlara da toplumsal çözülme denir. Aşırı derecede sosyal, toplumsal değerlere bağlı kalmak neye yol açar? Bunalıma yol açar diyebiliriz arkadaşlar.